Merhabalar.
Merhaba hocam.
Ee, bugün aramızda Selçuk Bey var. Selçuk Bey de uzun zamandır kurslarımızı takip eden, hemen hemen her kursumuza katılan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ben öncelikli olarak sözü ona bırakmak isterim. Bize kendinden biraz bahsederse çok memnun olurum.
Tabii ki hocam, ne demek. Merhaba arkadaşlar. Ben Selçuk. Soy ismim Selçuklu. Ee, Bursa Teknik Üniversitesi'nden elektrik elektronik mühendisi olarak mezun oldum iki bin yirmi dört yılında. Ee, Üniversite ikiden beri özel bir firma veya ismini de verebilirim, Stoper Endüstriyel firmasında yaklaşık dört seneye yakın bir çalışma sürecim var. Hala çalışıyorum, devam ediyorum. Orada, e, P C B kartları olsun, yazılımı olsun, e, gerekirse mühendislik tasarımları olsun, çalışmalarımız sürüyor, yapıyorum. Yaptığımız projeler açıklaması olursa da işte F D M printerlar, sanayi tipi printerlar, A S A, e, H I P S, bunun gibi ağır filamentleri, sanayi filamentlerini basabileceğimiz bir printer yap-, yapıyoruz. Yaptık hatta, artık seri üretimine geçiyoruz. Panjurlarımız var. Ondan sonra yanı sıra işte ufak tefek makineler, C N C makinesi, lazer makinesi, P C B yapmak için özel kazıma makinesi yaptık. Gibi gibi böyle isteğimize göre değişen şeyler yapabiliyoruz. Makineler, P C B'ler, kodlamalar.
Güzel. Kaç kişi çalışıyor ekipte?
Ekipte normalde dört kişiydik hocam. üçe düştük. Şimdi tekrardan dörde çıktık. Ama elektrik, elektronik konusunda sadece ben varım. İki tane mekanik ve makine mühendisi var. Yani hem çap yaptılar onlar.
Hı hı.
E, bir tane de yazılımla ilgili sadece web kısmına bakan bir mühendis kardeşimiz var.
Güzel. Çok güzel. Ee, birkaç tane sorumuz olacak. Hem kendi şahsımız hem yapmış olduğumuz eğitimler hakkında. Ee, seninle yaklaşık bir yıl oldu herhalde, değil mi biz tanışalı?
Evet, oldu.
Hemen hemen bir yıl oldu. Peki ilk tanıştığımız zaman da mesela biz işte kendimizden bahsettik, çalıştığımız firmalardan, yaptığımız işlerden veya önümüzdeki süreçte yapacağımız eğitim müfredatlarına yönelik bazı noktalar anlattık. Hani be-, belli bir beklenti oluşturduk, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, bugün itibariyle şu bir yıllık süreci değerlendirdiğinde ilk tanıştığımız günden itibaren e, bu beklentiyi karşılama seviyesini ölçsek senin için nasıl bir süreç yaşamış olduk?
Şöyle beklentiyi karşıladığınız için ben de hala sizle devam etmek istiyorum. Çünkü siz yeni bir başka bir eğitim veriyorsunuz. Verdiğiniz diğer eğitimlerin bir beş katı daha oluyor. Sonra bir beş katı daha veriyorsunuz. Bir beş katı daha veriyorsunuz. Hani bu merdiven artık bitmiyor galiba.
Şöyle bana kattığınız bilgiler ışığında da yaptığım kartlar, yaptığım sistemler sonucunda daha hatasız. Hata illa oluyor. Hatası, hata kısımları da gözden kaçırılan hatalar. İşte pini ters bağlamışımdır. Pinin işte yollarını ne bileyim yanlışlıkla kısa devre yapmışımdır. Hani ufak tefek hatalar. Ama başka donanımsal kısımlara baktığımız zaman en basitinden söyleyeyim. Ee, bir işlemcinin A D C pininden bilgi okumakla bir işte analogdan dijitale çeviren veya dijitalden analoğa çeviren bir komponent üzerinden işlemciye giden bir bilgi arasında dağlar kadar fark var. Yani bunları mesela ufak tefek olsa da e, bu en son verdiğiniz yüksek hızlı eğitim sisteminde yani bir sistem on the modül kartı yapmıştık. Onda yapılan hem P C B hem şematik, en en önemlisi ise simülasyon kısımları. İşte çizdiğiniz yolların kaç dirençte olduğu, o attığımız viyanın işte kapasitans değeri, reaktifte değeri, işte böyle attığınız zaman şöyle sorunlar olur, böyle atarsanız böyle olur. Bir de sizin verdiğiniz kısımda en önemli nokta şuydu bence. Hem profesyonel bir kartın çizimini gösteriyorsunuz hem de siz bilerekten hata yapıp evet arkadaşlar böyle hatalar da yaptık. Hatalar neticesinde de sonuçlar bakın böyle çıktı. Eğer siz de böyle yaparsanız böyle sonuçlar alırsınız. E böyle aldı, yaptığınız zaman da örnek verelim. H D M I ile bir ekran bağlantınız var veya bir ses bağlantınız var. O seslerde veri paket kayıpları olacak. O kayıplar sırasında da işte görüntünüz bozulabilir. altmış hertz derseniz kırk dört hertz olur bir anda, yüz yirmi hertz derseniz doksan hertz'e düşer gibi böyle büyük sorunlar olabilir aslında. Tabii ilk yapacağınız projeye göre değişir. Sizin verdiğiniz eğitimler ışığında da şunu da ekleyebilirim. Şimdi bunu söylemek pek şu an burada doğru değil ama işte bazı firmalarla mülakatlara girdiğim zaman ya onu hissediyorum altyapımın olduğunu ve o sorulara çok rahat bir şekilde cevap verdiğimi. Normalde otuz dakika sürer, işte Selçuk otuz beş dakika sürer denildiği zaman ben biraz tırsıyordum, korkuyordum açıkçası. Ama konuşmaya giriyorsunuz, mülakatta o size soru soruyor, sen ona soru soruyorsun. İşte cevaplar belli, akıcı bir şekilde bakıyorsunuz ki saat iki saati geçmiş, iki buçuk saat olmuş. Diyorsunuz ki tamam ya, okey. Gayet iyi yerdeyim.
Ya neredeyse şirketin anahtarını teslim edecekler ya.
Ay, aynen öyle. Aynen öyle.
Güzel, çok güzel. Ee, zaten bizim hedefimiz de bu. Yani arkadaşlarımıza düzenlemiş olduğumuz kurslarda veya ekstra sağlamış olduğumuz desteklerde kazanım elde etmeleri. Sadece biz bunu profesyonel düzeyde hadi bir kurs yapalım da bitirelim mantığıyla yaklaşmıyoruz ki senin gibi diğer arkadaşlarımız da hemen hemen tamamı yani bu şekilde düşünüyorlar. Bu şekilde deneyimledikleri, e, deneyimlediklerini gözlemliyoruz.
Bir şey daha ekleyeyim.
E, tabii ki.
En güzel kısmı ise siz dersleri veriyorsunuz. Dersleri verdikten sonra irtibat kesilmiyor. Mesela bazı eğitim platformlarında böyle. Hatta dersi adam veriyor. O ders sırasında işte ben şurada bir hatayla karşılaştım. İşte bunun S S'ini alayım, hocaya atayım, hocaya sorayım. Belki bir hafta, belki iki hafta, belki hiç cevap vermiyor hoca ki benim başıma geldi, isim vermek istemiyorum hocanın. Ama sizle işte canlı olarak konuşabiliyoruz. Hocam işte ben böyle bir sistem yaptım. Hatta konuyla alakası bile olmasa bile hani illa o ders konusunda da değil. Farklı bir kart yapmışsınızdır. Farklı bir sistem tasarlamışsınızdır. Bir yerde bir sorun yaşamışsınızdır. Sormuşsunuzdur yani size. Sizden direkt cevap geliyor. Belki otuz dakika sonra, belki bir saat sonra bir şekilde cevap geliyor ve o sizi mutlu ediyor, tatmin ediyor. O sorulara cevap vermek yani çok önemli şeyler. Yani. O yüzden okey yani.
Güzel, güzel. Şimdi e, biraz atıfta bulundun, oradan devam edelim. E, bundan önce gerek yerli gerek yabancı çeşitli platformlardan eğitimler al, aldığını söylemiştin.
Evet.
E, şöyle mailler alıyoruz veya LinkedIn'dan şu tarz e, mesajlar alıyoruz. Hocam işte web sitenize baktık, eğitim müfredatlarını inceledik, başlıklara baktık ve diğer platformlarda yer alan daha ucuz fiyatlı, daha uygun fiyatlı eğitimlerle aynı başlıkları içeriyorlar. Hani sizin fiyatlandırma kısmı veya içerik kısmıyla değerlendirdiğimiz zaman nasıl bir farkınız var? E, bu farkınız, siz eğitimler doğrultusunda bir iş imkanı mı sunuyorsunuz, eğitimlerden sonra kontak mı sunuyorsunuz gibi bazı sorular geliyor.
Hı. Evet.
Yani biraz daha toparlamak gerekirse soruyu, bundan önceki aldığın eğitimlerle kıyasladığın zaman e, bu yapmış olduğumuz işlerin seviyesini nasıl değerlendirirsin? Yani ilk kez gelecek arkadaşlarımıza, öğrenci arkadaşlarımıza, sektörde çalışan profesyonellere e, bu soruyu, bu soru üzerinde neler aktarmak istersin?
Şirket bazında marka vererek söyleyeyim. Tabii bunu da yani vermek biraz değişik olacak ama en basitinden Udemy'den aldığımız dersler X özel bir şirket. İşte Fedwell Akademi olsun, işte Dario Fresu olsun. Bunlar da tabii şimdilerde düzelmeye başladılar. Eskiden çok kötülerdi. Hadi bunlar da bizim savunma sanayi firmalarımız olsun. Sizden aldığımız ve sizin gibi olan yabancı ülkelerde de birkaç tane hoca var. E, ama onların sistemleri de daha farklı. Mesela Fedwell Akademi'ye YouTube kanalına katılıp söyleşi tarzında bir şeyler anlatan e, dört beş tane var. Çok sağlam kişiler. Ama onları anlayabilmeniz, öğrenebilmeniz için de güzel yabancı diliniz olması lazım. Onların sayfası, sayfalarına girip de işte ben onların eğitimini alayım falan derseniz de inanılmaz paralar göreceksiniz. Siz ve onları tuttuğumuz zaman da işte bir A M D, A M D, Tesla, Nvidia gibi firmalar söyleyebilirim. Yani eşitlemeyi böyle açar.
Bu, bu, bu bayağı bir şey örnek oldu ya.
Hani bunun eşiğinde de hani sizin karşınıza gelen insanlar da tamam Ben Udemy'den alırsam, bu arada kesin söyleyebilirim bence bunu. Udemy'den alıp X bir şirkete işte ben bu P C B'yi yaptım, bu dersi aldım falan demek artık bir önemi yok yani artık. Kusura bakmasınlar, böyle bir şey yok. Çünkü ben de artık çalışıyorum. Ben de işte hem stajyer arayışım var, hem normal yanıma eleman da istiyorum. Ya baktığım zaman işte şuradan eğitim almış. Evet, sonuç bu. Yok, yetmiyor yani. Farklı şeyler katmaları lazım kendilerine ki geri dönüş sağlayabilsinler.
Ya genellikle biz e, şunu gözlemliyoruz. Kendi mesleki hayatımızda da aynı durumu yaşadık. İşte yeni tanıştığımız arkadaşlarda da. Demek ki her dönemde aynı durum söz konusu. Mesela açık kaynak olarak işte bu platformlar olabilir, açık kaynak dokümanlar olabilir ya da üniversitede aldığımız derslerde öğrendiklerimiz olabilir. Zaten bunları e, bu, bu bilgiler erişilebilir olduğu için bu meslekte çalışacak veya çalışan bireyler hızlı bir şekilde erişip öğrenebiliyorlar. Bir teknik mülakata gittiğimiz zaman diyelim ki bir pozisyona yüz kişi başvurdu, yüz kişiyle görüşüyorlar.
Evet.
Aynı soruya herkes aynı cevap veriyor. Ve verdikleri cevabın bir tık ötesine geçmek çok kolay olmuyor herkes için. Çok nadir birkaç kişi, işte bir tık ötesinden kastımız, işte diyelim bir cevap veriliyor. Bu cevabın alt ana sebeplerini açıkla dendiği zaman ben böyle okumuştum gibi oluyor veya şöyle bir dokümanda bunu görmüştüm gibi.
Ben böyle gördüm.
Bunun neden uygulandığına yönelik bir fikir olmuyor. Senin mesela e, bu iş arama süreci dönemlerini varsayalım veya görüştüğün teknik görüşmeleri varsayalım. E, buralarda yapmış olduğun görüşmelerde e, bizim eğitimlerde anlattığımız bilgiler bu bahsettiğimiz gibi, yani bir şey söyleniyor ama bu söylediğinin alt kısımlarını doldurarak, ispat ederek e, söylenebilir düzeyde bir tecrübe mi kazandın?
Evet.
Yoksa hocam e, işte sorulara cevaplar verdim ama tam karşı tarafı memnun edemedim mi dersin? Nasıl bir deneyim elde ettin bu görüşmelerde?
Yok, sorulara gayet cevap verebildim. Verebildiğim için de zaten çok güzel sohbetler oldu. Şöyle, sizin ilk zamanlarda işte P C B mühendisliğine giriş dersiniz vardı. Onda hem askeri standartlar hem işte normal sağlık standartları, uzay standartları, işte bunların açıklaması da şöyleydi. İşte birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, üçüncü sınıf plus gibi şeyler vardı. Bunların içeriğinde de farklı standartlar var. İşte mil standartları, I P C standartları, farklı farklı standartlar. Bunların sayıları falan değişiyor. Bunların içeriğinde ki ben bunları öğrendikten sonra kendi kütüphanemi tekrardan sıfırladım ki askeri standartlara göre kütüphane, sağlık standartlarına göre kütüphane, uzay sektörüne göre kütüphane. Yani şu an ben bu şirkette uzay sektörüne ait bir P C B yapmıyorum. Sağlık standartlarına ait bir P C B yapmıyorum ama daha çok endüstriyel firmalara ait P C B'ler yapıyorum. Bunda da hala bir sorunla karşılaşmadım.
Ee, bana gelen sorularda da hep bunlara kıyasla sorular vardı. İşte biz savunma sanayisine çalışıyoruz. Sen savunma sanayisiyle ilgili bunları bunları biliyorum diyorsun. Ee, hangi konularda çalıştın, neler yaptın? Ben bunları açıkladıktan sonra tamam diyor, bu çocuk biliyor, okey, tamam. Bir de şey söylemişti. M I, E M C standartları işte veya bir yıldırım çarptığında hangi koruma komponentlerini koyman gerekir veya bunların testlerini falan yapabildim diye. Açıkçası bunları testlerini yapamadım. Teoriksel olarak biliyorum ve e, testleri şöyle. Yine bir yüksek mühendis abim vardı. O söylemişti. Onun yaptığı bir asansör kartı var. Asansör kartında da e, yüksek gerilime karşı koruyan bir komponent koymuş. Yıldırım çarpıyor. Yıldırım çarpınca da bütün kart korunuyor. O komponent kısım yanıyor, patlıyor ve kart hala çalışıyor. Sonra kartın işte komponent kısmını değiştiriyor ve takıyorlar tekrardan. Bir sorun yok. O kısmı hatırlıyorum. E, teste de şimdi bizim şirkette de teste sokamadığımız için yaptığımız kartları, çünkü test fiyatları çok pahalı. Bizim şirkette bunu karşılamak istemiyor. Karşılamayınca da tam anlamıyla öğrenmiş miyim? Bence değil. Çünkü test kısımlarına da hakim olabilsem çok çok iyi olacak. E, sizin açıkladığınız kadarıyla da zaten ben o sistemleri yaptığım zaman yani benim kafamda da şey var. yüzde seksen bu testten geçecek olarak düşünüyorum. Katkınız da gayet fazla hocam bence.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ee, şöyle bir soru daha yönelteyim. Bizim genellikle eğitim saatleri odağında belirlediğimiz bir e, saatlik baz üzerinden bir fiyatlandırma oluyor genellikle. Hani bu da e, ortalama bin T L ile iki bin T L arasında bir saatlik ücretin e, karşılığında kaç saat yapıyorsak.
Hı.
E, mesela yakın zamanda F P G A eğitimine katılmıştım bundan bir hafta on gün önce. Mesela orada on altı saatlik bir eğitim müfredatı takip etmiştik. Eğitim içeriğinde anlattığımız gerek teori kısmı, gerek sistem tarafı, gerek süreç standartları, gerek uygulamadaki noktalar veya simülasyon çıktılarına yönelik e, bu fiyatlandırmayı düşündüğümüzde sence e, makul seviyede bir fiyatlandırma mı yoksa çok absürt derecede yüksek bir fiyatlandırma mı takip ediyoruz ya da hocam bu piyasaya göre çok ucuz bir hizmettir mi dersin? Nasıl değerlendirirsin?
Şimdi ben size soru sorsam, sizin mesela dersinize katılması gereken kişiler bu konuya hakim olan kişiler olmak zorunda değil mi? Mantıken.
Yani az çok hakim olan, yani bilgisi olan diyeyim.
Evet.
Şimdi bilgisi olmayan kişiler de e, şimdi toparlayayım bir dakika, şimdi yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Ya fiyat konusu gayet normal. Standardın altında da diyebilirim bence. Çünkü başka eğitimlerin fiyatlarına falan baktığım zaman çok uçuk fiyatlar. Üst olmasının yani çok para demek bence buna mantıklı gelmez. Şimdi bir mühendisin çalıştığı, yaptığı, ettiği maaşa falan bakarsak gayet iyi bir para. Ama bir öğrenci kısmından bakarsak değil. Tamam, ben buna okeyim. Ama bir öğrenci de gelip bu dersi alıp öğrenebilir mi? Ya üniversitenin başlarındaysa çok zor gelir ders. Benim açımdan düşünüyorum. Yani ben üniversitedeyken gelip sizden ders alsaydım ve F P G A dersi alsaydım. Yani bazı noktaları atlardım, noktaları işte orayı anlayamazdım, soramazdım, çekinirdim de işte çünkü çevremizdeki olan insanlar çok iyi insanlar. Çekinirdim açıkçası. Ya mühendislikte çalışan insanların gelmesi lazım bence ya bu derslere. Bunu söylemek yanlış mı oldu, doğru mu oldu tam şey yapamadım.
Ben de ben de öyle düşünüyorum. Ya şöyle, biz dersin içeriğinde olabildiğince tüm arkadaşlarımızın seviyesine uygun e, yalınlıkta ve çok terminolojiye girmeden anlatıyoruz. Daha kompakt ve e, derli toplu anlatıyoruz ama istifade düzeyinin yüksek olması biraz altyapı olmasıyla alakalı bir durum. Yani mesela biz geçen haftalarda yine F P G A eğitimine gelen farklı kurumlarda çalışan, Ar Ge tarafında çalışmayan veya F P G A ile alakalı hiçbir bilgisi olmayan arkadaşlarımız da vardı.
Aynen.
Onlarla e, ders sonunda yapmış olduğumuz değerlendirmede şunu söylemişlerdi. Onlara da sormuştum aynı şeyi. E, hocam yani ben gelmeden önce biraz gözüm korktu ama siz o kadar yalın ve sade anlattınız ki e, hatta mülakatlarda sor, sordukları bazı soruları birebir sordunuz ve cevabını da verdiniz diye bir e, söylenişte bulunmuşlardı.
Evet.
Bu noktadan önemli, güzel. Dediğim gibi biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Yani üniversite öğrencisi üçüncü ve dördüncü sınıfta ise, ilgili ve meraklı ise o zaman daha güzel adaptasyon sağlar ve istifade eder. Ama şöyle bir yapıda olursa çok faydalı olmaz. Bu gerek çalışan gerek öğrenci için genellikle bizim kurslarımıza katılan yüzde doksan dokuzu çalışan, bir iki tane nadir öğrenci arkadaşımız var. Ee, ben gideyim bir sertifika alayım, bu sertifikayı da C V'me ekleyeyim. Doğrudan doğruya bu C V, C V'me eklediğim sertifikadan dolayı hızlı bir şekilde iş bulayım yapısında gelenler gelmesinler, tavsiye etmiyoruz. Çünkü biz burada teknik detay anlatıyoruz.
Evet.
Daha sonraki kazanımlar bir sonraki aşamada gelecek şeyler.
Evet.
Yani bizim burada bütün arkadaşlarımıza söylüyoruz. Sen de biliyorsun. E, doğrudan doğruya bu eğitime geldiniz, biz size bir iş imkanı sunarız diye bir garantimiz yok. Sadece şöyle garantimiz olur. Disiplinli bir şekilde çalışırsanız bu konuları kendi süzgeçinizden geçirip artık kulak kulak duy-, kulaktan duyma değil de bilgileri kendinize hamlederseniz, mal ederseniz o zaman evet bunun garantisini sunabiliriz ki sen yapmış olduğun görüşmelerde biraz önce ifade ettin. E, yarım saat sürecek görüşme iki iki buçuk saat sürdüğünü, rahatlıkla sorulara cevaplar verdiğini, hatta e, sorulara ilaveten karşı tarafın soruları yöneltebildiğini ifade etmiş oldun. E, son olarak toparlamak gerekirse e, eklemek istediklerim varsa onları dinlemek isterim.
Evet.
Daha sonrasında yavaştan
Ekleme konusu şöyle diyebilirim.
toplantımızı kapatalım.
Yani şimdi öğrenciler açısından da biraz korkutucu şeyler söyledik de sizin verdiğiniz eğitimler çok sade ve yalın ve her şeyi de tane tane anlatarak gittiğiniz için aslında çok bir uzaklık da çekmezler. Ben bu para konusunda sadece bunu söylemek istedim. Hani öğrencisin, para sıkışıklığın var.
Hı hı.
O yüzden hani birkaç yıl daha geçsin veya işte işe başlarsın, düzgün kendi mesleğinde işe başlarsın, biraz para kazanmaya başlarsın. O, o zaman gel çok çok güzel şeyler öğrenirsin. Dersinizin işleyişini anlatmak gerekirse de bence en önemli noktası, hani standartları falan bir kenara koyuyorum. Bir mühendisin bir proje yaparkenki durumlarda neylerle karşıla-, karşılaşabileceği kısımlarını listelemek, yazabilmek, görebilmek, öngörebilmek. İşte ben bu projeyi yapıyorum, nelerle karşılaşabilirim? Zaten o nelerle karşılaşabilirim kısmını yaptığınız zaman o standartlar da geliyor onun peşine. İşte şöyle şöyle durumlarda karşılaşacağım. O zaman bu standardı kullanmalıyım. Şöyle şöyle durumlarda yine karşılaşacağım. O zaman yine bu standartı çekmeliyim. Bu, bunu araştırmalıyım, öğrenmeliyim. Ee, mühendislerde bence eksiklik budur diye düşünüyorum şu anki kısımlarda. Negatif kısımlarını düşünerek hareket etmek. Ee, mesela bir sistem gerçekleştireceksiniz, yak yapacaksınız. O sistem, en kötü şeyi söyleyebilirim. Kendi yaptığım sistemi söyleyebilirim. Ee, yatlarda akıllı tuvalet kartı yapmıştık. Onda işte biri geldi, kablosu ayağa takıldı, şöyle oldu, fişi çekti, düştü, işte yaralandı, voltaj çarpabilir, gerilim çarpabilir, işte yanabilir, çarpılmasın, ölmesin, dikkatli olsun, işte topraklama hattını da oraya ekleyelim, böyle yapalım, şöyle yapalım derken kart devasa bir şey olmaya başladı bu sefer. Bunları düşünmek lazım. Çünkü o sistemi yapıyorsunuz, oraya takıyorsunuz ve birileri kullanırken zarar görebilir. Bunlara çok dikkat etmek lazım ki sistem de zaten zarar görebilir. Sistem zarar görürse kişi zarar görüyor. Bu sefer hiç güzel mühendislik olmuyor maalesef.
Ya bu kısımlarda çok iyi bence sizin ders.
E, bu altını çizdiğin nokta çok önemli. Genellikle es geçilen bir nokta. Projelerde en küçük yapıdan en büyük kompleks yapıya kadar, yani birimden üniteye kadar diyelim. Risk yönetimini yapmak gerekiyor. Bu gerek komponent bazında olur, gerek topoloji bazında olur, gerekse sistem bazında olur. Yani mesela diyelim ki layout tasarlayacaksınız. Layout'ta sizin yerleşimden, stack-up'tan veya routing'le alakalı karşılaşabileceğiniz sahada son müşterinin veya teknik çalışan birinin fark etmeksizin bunların listelemesini, bunların sıralamasını, öncelik derecelerini yapmamız gerekiyor. Yani çok yüksek risk durumu, orta risk durumu ya da düşük risk durumu. Bunlar özellikle havacılık uygulamalarında bizim zorunlu olarak uygulamamız gereken bir çalışma oluyor. Genellikle şöyle bir yaklaşım takip ediyoruz. Görsel tabanlı daha çok ilgimizi çektiği için hemen Altium'da proje çizeyim, hemen simülasyon yapayım. İşte o proje çiziminin, projeden sonraki aşamanın simülasyonu, simülasyondan sonraki aşamanın testin sağlıklı bir şekilde sonuçlanabilmesi adına bu sistem tarafındaki bahsettiğimiz ve daha fazla onlarca konu var.
Evet.
Buraların bilinmesi gerekiyor. Bak sen mesela konuşmanın arasında şöyle bir şey söylemiştin. Ben test tarafında çalışmadım veya şirketin buna yönelik bir imkanı yok ama yaptığım projelerde yüzde seksen seksen beşlik oranında sonucu öngörebiliyorum. Neden öngörüyorsun? Bahsettiğimiz durumları öğrendiğin, bildiğin, hakim olduğun için öngörüyorsun. Yani ilgili standardın şu bendinin e, bu şekilde uygulanabileceğini veya bahsettiğimiz bütün standartların çoğu sözel. Teknik e, çok teferruatlı bir şey yok. İşte bu sözelden tekniğe uygulanış e, kısmını öğrendiğin için rahatlıkla bunu söyleyebiliyorsun. Mesela havacılık tarafında F P G A kısmında e, projesinde anlattığımız e, süreç standardı D O iki yüz elli dört kapsamında mesela A'dan Z'ye on altı on yedi madde ile e, bir sistemin nasıl tasarlanacağını, bu sistemdeki adımlar neler olacağını, neden sonuç sonuç ilişkisi nasıl e, ilişkin, ilişkilendirileceğini detaylı bir şekilde anlatmıştık. İşte böyle bir altyapı olursa o zaman hem birey bazında hem kurum bazında kazanımı çok oluyor ki senin gibi onlarca, yani biz son bir yılda üç yüzden fazla öğrenciye, arkadaşımıza böyle kurslar verdik, katıldılar. Diyorum ya, hemen hemen hepsi istisna birkaç durum haricinde e, aynı duygu ve düşünceleri ifade ettiler. Ben vakit ayırdığın için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Hem genel e, yapmış olduğumuz işlerin eğitim içeriklerinin ve piyasadaki muadilleriyle kıyaslamasını yapmış olduk.
Ne demek.
Umarım e, bundan sonraki süreçte kurslarımızı gören, platformumuzu inceleyen veya bizim hakkımızda bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız e, bu hazırlamış olduğumuz Katılımcılar Yorumluyor başlığı ile e, videoları izleyerek e, sizlerin ağzından doğrudan doğruya e, tecrübe ed- e, Tecrübe etmiş bireylerin deneyimlerini öğrenmiş olurlar. Vakit ayırdığın için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Rica ederim hocam. Evet.
Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.